Evet, önce Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın tepkisinin ayrıntılarına bakalım. Bir paylaşım da yaptı Sayın Erdoğan. Hamas Siyasi Büro Başkanı İsmail Heniyye'ye yönelik Tahran'da gerçekleştirilen kalleş suikasti şiddetle kınıyor ve lanetliyorum. Bu suikast Filistin davasını, Gazze'nin şanlı direnişini ve Filistinli kardeşlerimizin haklı mücadelesini akamete uğratmaya, Filistinlilerin moralini bozmaya, onları sindirmeye yönelik bir alçaklıktır. Daha önce Şeyh Ahmet Yasin'e, Abdülaziz El Rantisi'ye ve daha pek çok Gazze'li siyasi isme yapılan menfur saldırıların amacı neyse İsmail Heniyye kardeşime yönelik düzenlenen suikastin amacı da odur. Ancak Siyonist barbarlık bugüne kadar olduğu gibi emellerine yine ulaşamayacaktır. İslam dünyasının daha güçlü duruşu ve insanlığın ittifakı ile inşallah Gazze'deki zulüm ve soykırım başta olmak üzere İsrail'in coğrafyamızda estirdiği terör mutlaka son bulacak. Bölgemiz ve dünyamız huzura kavuşacaktır. Bunun için Türkiye olarak bütün yolları denemeye, bütün kapıları zorlamaya ve Filistinli kardeşlerimizi tüm imkanlarımızla, tüm gücümüzle desteklemeye devam edeceğiz. 1967 sınırları temelinde başkenti Doğu Kudüs olan özgür, egemen ve bağımsız Filistin Devleti'nin tesisi için çalışmayı da sürdüreceğiz. Menfur saldırı sonucu şehit olan kardeşim İsmail Heniyye'ye Allah'tan rahmet, ailesine sabır, Gazze'li ve Filistinli kardeşlerimiz de İslam alemine başsağlığı diliyorum. Rabbim cennetiyle, cemaliyle müşerref eylesin dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Ve MHP Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli de sosyal medya hesabından bir paylaşım yaptı. Bu sabah Hamas Siyasi Büro Şefi İsmail Heniyye'nin Tahran'da ikamet ettiği meskun mahalde uğradığı hunhar suikast neticesinde şehit olması Orta Doğu'yu saran kaosu çok daha derinleştirecektir. İsrail'in Gazze ve nihai aşamada Lübnan'a yönelik saldırılarına eş zamanlı olarak İsmail Heniyye'nin katledilmesi hiç şüphesiz vahim sonuçlar doğuracaktır. Mezkur suikastin İsrail Başbakanı'nın ABD ziyareti sonrası üstelik Tahran'da gerçekleşmesi tesadüfi olmasa gerekir. Terör eylemini yapan kadar siparişi ve ihaleyi veren, destek sağlayan, ortam açan elbette ağır sorumluluk altındadır. Heniyye suikastinin çok boyutlu yansımaları ve operasyonel yankıları kaçınılmazdır. Kartlar açık oynanmaktadır. Adı konulmamış bir savaş hali tedavüldedir. Mazlum bir halkın sistematik şekilde imhasına sessiz ve seyirci kalan uluslararası toplum derhal harekete geçmek bir yanda önleyici, diğer yanda da cezalandırıcı müdahalelerde bulunmak mecburiyetindedir. Orta Doğu'daki çatışma alanlarının kademeler halinde genişlemesi toplum ve yaygın bir savaşın adeta işaret fişeği mahiyetindedir. Tehlike çok ciddidir. Tehdit çok büyüktür. Daha üzücü olanıysa İsrail ile Filistin arasında barış umutlarının gittikçe kösteklenmesi ve körelmesidir. Bu karanlık tablonun başta İsrail olmak kaydıyla hiçbir ülkeye faydası dokunmayacaktır. Artık sorun iki devlet arasında yaşanan bir çatışma olmaktan hızla uzaklaşırken bunun yanında ve fevkinde Hakla batılın, mazlumla zalimin, haçla hilalin, şehitle caninin, merhametle melanetin, vicdanla vandallığın kutuplaşmasına tam olarak evrilmiştir. Tarihin keskin virajlarıyla karşılaştığımız bugünlerde İslam ülkeleri mutlak surette bir değerlendirme yapmak, ölüm sessizliğinden kurtulmak, üç maymunu oynayan atalet ve acziyetten derhal vazgeçmek durumundadır. Aksi halde son pişmanlığın en küçük müessir sonucu olmayacağı gibi insani ve İslami değerler açısından da sıralı iflaslar resen ifşa ve ilan edilmiş sayılacaktır. Hamas Siyasi Büro Şefi Sayın İsmail Haniye'ye ve soykırımda hayatlarını kaybeden diğer bütün Filistinli şehitlere Cenab-ı Allah'tan rahmetler niyaz ediyor. Filistin halkıyla başsağlığı dileklerimi paylaşıyorum diyor MHP Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli. Ve AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik de bir paylaşımda bulundu. Filistin davasının önde gelen isimlerinden Hamas Siyasi Büro Şefi İsmail Heniyye'nin Tahran'da gerçekleştirilen Siyonist bir suikast sonucu katledilmesini lanetliyoruz. Heniyye, Filistin halkı ve vatanı için mücadele ederken katillerin saldırısı sonucunda şehit oldu. Bu suikast Netanyahu hükümetinin bir soykırım ve katliam şebekesi olduğunu bir kere daha gösterdi. Kardeş Filistin halkının haklı davası er ya da geç bu katilleri yenecektir dedi. Evet. Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş'tan gelen bir açıklama da var. Onlar başlarına bir musibet geldiğinde doğrusu biz Allah'a aitiz ve kuşkusuz ona döneceğiz derler. Gazze'nin şehitler kervanına bir büyük mücahit daha katıldı. Filistin davasının siyasi lideri, ailesinden onlarca şehit vermiş İsmail Heniyye kardeşimiz, insanlık düşmanı katliamcı Siyonist İsrail yönetiminin alçakça saldırısıyla şehit edildi. Kendisine Allah'tan rahmet diliyorum. Makamı Ali, mekanı cennet olsun. İnandığı gibi yaşadı, yaşadığı gibi öldü. Filistin davasına adadığı ömür, verdiği mücadele nesillere örnek oldu. Çocuklarının ve torunlarının şehadeti ardından gösterdi. Vakur duruşu ve sarsılmaz inancı karşısında Rabbim onu da şehitlikle mükafatlandırdı. Merhum Aliye İzzet Begoviç'in dediği gibi bizi toprağa gömdüler fakat tohum olduğumuzu bilmiyorlardı. Tüm Filistin halkına ve özgür Filistin davasına gönül vermiş insanlara sabır ve başsağlığı diliyorum diyor Sayın Numan Kurtulmuş da paylaşımında. Ve Vatan Partisi Genel Başkanı Doktor Doğu Perinçek de sosyal medya hesabından bir paylaşım yaptı.
İsmail Heniyye hepimizin, Filistin halkının, Arap halklarının, bütün gelişen dünyanın ve dünyada huzur, barış isteyen, bağımsız yaşamak isteyen, özgür yaşamak isteyen bütün insanlığın şehididir. Bu suikastin Filistin'in zafere ilerlemesinin önüne geçme şansı yok. Bu savaşı İsrail kaybetmiştir diyor Vatan Partisi Genel Başkanı Doktor Doğu Perinçek'in sosyal medya hesabından gelen açıklaması da bu şekilde ve Dışişleri Bakanlığı'ndan gelen bir açıklama da var. Hemen ekranlara arkadaşlarımız yansıttı. O açıklamayı da sizlere aktaralım. Hamas Siyasi Büro Şefi İsmail Heniyye'nin Tahran'da gerçekleştirilen alçakça bir suikast sonucu katledilmesini lanetliyoruz. Kendi vatanlarında, kendi devletlerinin çatısı altında huzur içinde yaşayabilmek için Heniyye gibi yüz binlerce şehit veren Filistin halkına başsağlığı diliyoruz. Netanyahu hükümetinin barışa erişme niyetinde olmadığı bir kez daha gözler önüne serilmiştir. Bu saldırı aynı zamanda Gazze'deki savaşı bölgesel boyuta yayma hedefi taşımaktadır. Uluslararası toplum İsrail'i durdurmak için harekete geçmediği takdirde bölgemiz çok daha büyük çatışmalarla karşı karşıya kalacaktır. Türkiye, Filistin halkının haklı davasını desteklemeyi de sürdürecektir diyor Dışişleri Bakanlığı'ndan gelen açıklama bu şekildeydi. Başka var mı arkadaşlar?